Merhaba. Bu videoda hepimizin merak ettiği bir konuya değineceğiz. Kıyamet alametleri nelerdir? Dünya üzerinde yaşam ne zaman ve nasıl son bulacak? Hangi işaretler bu büyük olayın yaklaştığını gösterecek? İslam kaynaklarında geçen küçük ve büyük kıyamet alametlerini hem hadislerden hem de İslam alimlerinin yorumlarından yola çıkarak birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Küçük kıyamet alametleri. Kıyamet alametleri iki ana gruba ayrılır. Küçük alametler ve büyük alametler. Küçük alametler kıyamete çok uzun zaman kala ortaya çıkmaya başlamış, bir kısmı ise günümüzde bile görülmeye devam etmektedir. Bazı dikkat çekici küçük alametler şunlardır. Peygamber Efendimizin gelişi. Bu zaten kıyametin ilk işaretidir. Emanetin ehline verilmemesi. Zinanın, içkinin ve fuhşun artması. Zenginliğin yayılması, insanların mal varlığıyla övünmesi. İnsanların camilere rağbetinin azalması. Zamanın hızla geçmesi. Cinayetlerin artması. İnsanların sudan sebeplerle birbirini öldürmesi. Bu alametlerin birçoğu günümüzde açıkça gözlemlenebilmektedir. Büyük kıyamet alametleri. Büyük alametler ise kıyametin hemen öncesinde ortaya çıkacak, dünya düzenini kökten sarsacak olaylardır. Bunlardan bazıları: 1. Mehdi'nin ortaya çıkışı. 2. Deccal'in çıkışı. Büyük bir fitne kaynağı. 3. Hz. İsa'nın A.S. yeryüzüne inmesi. 4. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. 5. Duhan, duman. Gökyüzünü kaplayan bir duman. 6. Güneşin batıdan doğması. 7. Dabbetü'l-Arz. Yerden çıkacak canlı. 8. 3 büyük yer çöküntüsü. Doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda. 9. Yemen'den çıkacak ateşin insanları bir araya toplaması. Bu olaylar peş peşe yaşanacak ve insanlık çok büyük bir imtihana tabi tutulacaktır. Kıyamet alametleri sadece geleceğe dair haberler değil, aslında bizlere ibret ve uyanış çağrısıdır. Amacımız korku yaymak değil, bilinç oluşturmak. Çünkü kıyametin zamanı gizlidir ama biz hazırlıklı olmakla mükellefiz. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.